Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra hem Fenerbahçe'mizle hem basketbolla hem de sizlerle tekrar buluşmaktan çok mutluyuz. Bu sezonda elimizden geldiğince maç kaçırmadan tüm lig, kupa ve Euroleague maçlarımızla yanınızda olacağız. Dün akşam Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda Beşiktaş'ı 85-83 yenerek 2025'teki 4. kupamızı kazandığımız karşılaşmayı konuşacağız. Fenerbahçe'miz 2025 yılında alabileceği 4 kupanın tamamını da alarak quadruple yaptı. Böyle tanımlanıyor, quadruple deniliyor 4 kupa birden alınca. Başta Şaras olmak üzere emeğe geçen herkesi tebrik ediyoruz. Çıtayı öyle bir yukarı çektiler ki Fenerbahçe'miz yeni kupalar icat etmek gerekiyor artık. 4 kupada kesmeyecek bizi bir sezonda. Bu arada kanalımıza abone olup programlarımızı beğenip bildirimleri açarak yorumlarınızla bize güç verirseniz çok seviniriz. Öncelikle isterseniz hemen karşılaşmanın kadrosuyla başlayalım. Karşılaşmayı takımımız yeni transferlerimizden Armando Bacot, Metecan Birsen, Wade Baldwin, Nikola Melli, Emre Ekşioğlu, Melih Mahmutoğlu, Tarık Biberovic, yine yeni transferimiz Onuralp Bitim ve yine yeni transferimiz Mikael Jantunen, Devon Hall, Arthur Zagars, Khem Birch ve Sarunas, koçumuz Sarunas Jasikevicius önderliğinde parkeye çıktı. İlk beşimiz ise baktığımız zaman Arthur Zagars, Devon Hall, Onuralp Bitim, Mikael Jantunen ve Khem Birch'ten oluşuyordu. Şimdi karşılaşma başlamadan önce hazırlık maçlarında özellikle yeni transferlere çok süre vermişti Şaras. O maçlarda da çok iyi geçmemişti bu uyum sorunu sebebiyle. Dün akşamki maç için de nasıl olacak diye kafamda soru işaretleri vardı, hani açıkça itiraf etmem gerekiyor. Ama ben geçen yıldan beri hep size telkin ettiğim bizim Şaras'ımız var sözü aklımdan çıkmış ki böyle düşünmüşüm. Şaras hazırlık maçlarının aksine geçen seneki kadroyla ve yeni transferlerden, yabancılardan Jantunen ve Bacot'ı sadece kadroya koymuştu. Yerlilerden de Onur Alp ilk defa resmi bir maçta formamızı giydi. İlk çeyrekte kelimenin tam anlamıyla abandone ettik rakibimizi. Kısa bir sürede farkı 10 sayıya kadar çıkarttık. Devon Hall ve Wade Baldwin çok etkiliydi bu çeyrekte ve ilk çeyreği de güzel bir oyunla 25-13, 12 sayı farkla önde bitirdik. İkinci çeyrekte etkili oyunumuzu devam ettirdik ve farkı 24 sayıya kadar çıkarttık. Bu arada tabii yeni transferlerimizden Jantunen de bir hayli etkiliydi. Özellikle birinci ve ikinci çeyrekte. Ardından Beşiktaş'ın yeni gardı Dodson oyuna ağırlığını koymaya başladı ve farkı hızla indirmeye başladılar. Hatta öyle bir indirdiler ki 18'e 3'lük bir seri yakaladılar ve İlk yarıyı da tek hane farkla 43-34 geride girdi Beşiktaş ama dediğimiz gibi öyle bir seri yakaladılar ki momentumu da arkalarına aldılar. Jan Tünen bu çeyrekte ve ilk yarıda en fazla skor bulan oyuncumuz oldu. Onu da ayrıca belirtmemiz gerekiyor. Üçüncü çeyreğin başında hasta olarak maça başlayan Tarık'ın maça devam edemeyeceği haberi geldi. Tarık kardeşimize geçmiş olsun diliyoruz ve en kısa zamanda parkelerde görmeyi umut ediyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Üçüncü çeyreğe de hızlı başladık ve farkı 16 sayıya kadar çıkarınca düşen Alimpijevic mola almak zorunda kaldı. Devon Hall ve Baldwin ilk çeyrekteki gibi üçüncü çeyreği de çok iyi oynadı ve takımımız bu çeyreği 67-50-17 sayı farkla önde tamamladı. Son çeyreğin ilk neredeyse 5 dakikası çok çekişmeli geçse de takımımız farkı muhafaza etmeyi bildi. Fakat tribünlerde yakılan patlayıcı maddeler yüzünden daha önceden iki kere uyarı yapmıştı hakemler. Üçüncü uyarı sonucu 15 dakika soyunma odasına girdi hakemler ve oyun tamamen soğudu. 15 dakika geçtikten sonra tekrar hakemler geri döndü ve maçın devam etmesi yönünde karar verdiler. Oyun tekrar başladığında ise Beşiktaş konsantrasyonunu koruyan taraftı. Bizim takımımız Fenerbahçe'miz ne yazık ki soğukkanlılığını koruyamadı ve bitime 3 dakika 45 saniye kala Beşiktaş farkı 10 sayıya kadar indirdi. Ardından iyi oyununa devam etti Beşiktaş, ısrarcı ve iyi oyunuyla. Son 5 saniyeye 2 sayıya kadar indirdi farkı ve son topta da köşeye giden topta üçlük atarken Beşiktaş oyuncusu Melli'nin bloğu geldi ve bir faciayı son saniyede Melli'nin bloğuyla engelledik ve karşılaşmayı 85-83 kazandık. Bu şekilde de bu sezonun ilk kupasını da almış olduk. Şampiyon Fenerbahçe'mizi tekrar tebrik ediyoruz. Şimdi oyunun nasıl geçtiğini daha iyi anlamak için istatistikler bize daha iyi yardımcı olacak. Hemen bir istatistiklere bakalım. Geniş bir istatistik skalası var elimizde. Normalde Google istatistik verirdi maçlarda ama kupa maçlarında çok üstüne düşmüyorlar. O yüzden farklı bir yerden bulduk istatistikleri. İlk olarak şutlara baktığımızda şut yüzdemiz %46.77 bizim. Beşiktaş'ın ise %50. İki sayılık yüzdemiz %48.5, Beşiktaş'ın 53.66. 3 sayılık yüzdemiz ise 27'de 12, %44.44. Bu bayağı iyi. Beşiktaş ise 19'da 8 atmış, %42.11 tutturmuş. Serbest atışlarda 19'da 15 atmışız. Rakibimiz ise 25'te 15, çok fazla serbest atış kaçırdı. Bu da maça mal olan nedenlerden biri olarak sayabiliriz. Şimdi gelelim diğer istatistiklere. Reboundlara geldiğimiz zaman hücum reboundlarında 15-12'lik bir üstünlüğümüz var. Savunma reboundlarında ise 23-16'lık bir üstünlük elde ettik. Toplam reboundlarda da 38'e 28 büyük bir üstünlüğümüz vardı. Asistlere baktığımız ise 18-11'lik yine bir üstünlük kurduk rakibimize karşı. Bloklarda rakibimiz daha etkiliydi de onlar 4, Beşiktaş 4 blok yaparken biz 2 blokta kaldık. Top kayıplarında geçen seneden çok yakındığımız istatistikler yine devam ediyor. Gerçi daha sezonun başındayız. Ne söylesek ayıp olur. Ama 15 tane top kaybı yaptık bu karşılaşmada. Rakibimiz 10 top kaybında kaldı. Top çalmalarda ise Beşiktaş 7 top çalarken biz 3 top çaldık. Faullerde 23'e 21'lik biz daha fazla faul yapmışız. Maçın genel istatistikleri bu şekilde. Bir de tabii ki oyuncu istatistiklerine bakacağız. Kim nasıl oynadı biraz onları konuşacağız. Biz de maçın kahramanı Devon Hall diyebiliriz. Zaten o da maçın oyuncusu seçildi. 23 sayı, 4 rebound, 3 asistle mükemmelle yakın bir karşılaşma geçirdi. 31 dakikaya yakın parkede kaldı. Onun dışında Wade Baldwin 20 sayıyla oynadı. Onun yanında 1 rebound ve 5 de asist yaptı. Baldwin de çok etkiliydi. Mikael Jantunen yeni transferimiz resmi olarak çıktı. İlk karşılaşmada 19 sayı 7 reboundlık çok önemli bir katkı yaptı takımımıza. Geriye düştüğümüz dakikalarda özellikle ikinci çeyrekte çok etkiliydi oyunu. Bizi maç içinde tuttu. Onuralp Bitim de formamızla ilk resmi maçında 8 sayı 2 rebound 2 asistle bir hayli iyi diyebileceğimiz bir karşılaşma geçirdi. Yerli rotasyonda bu çok önemli bir şey bizim için. Özellikle lig maçlarında da Onuralp Bitim'in bu performansının çok daha fazlasını göreceğimizden eminiz. Arturs Zagars çok da günde değildi. Bize biraz saç baş yoldurdu diyebiliriz. Günahını almayalım, onda daha ilk maç olur böyle şeyler. 5 sayı 2 rebound 4 asist oynadı. Armando Bacot yeni transferimiz. O da kolejden direkt geldi bize. 4 sayı 4 reboundla oynadı. Onunla ilgili de çok iyi şeyler duyduk. Özellikle Murat Murathanoğlu birkaç bir şeyler söyledi geçmişiyle ilgili, üniversitede oyunuyla ilgili. O bakımdan da beklentimiz çok büyük Armando Bacot'tan. Tabii ilk önce Avrupa'ya ve Türkiye'ye buranın basketbol kurallarına ayak uydurup ondan sonra çıkışa geçecektir. Onun için de biraz süre gerekiyor tabii ki. Ama hani daha ilk baştan gördüğümüz o smaçları falan Çok etkiliydi gerçekten de. Nicolo Melli gemisini kurtaran kaptan diyelim. Gerçekten de o son salisede yaptığı blokla bize maçı aldı. Hani o topun girip girmeyeceği kesin değildi ama girseydi maç gitmişti, kupa gitmişti. O yüzden son saniyede yaptığı o blokla bize maçı aldı diyebiliriz. 4 sayı, 4 rebound, bir asist oynadı ama yaptığı blok gerçekten de her şeye bedeldi. Gerçekten de çok önemli bir karşılaşma geçirdi. Geçen sezonun gerek Euroleague finallerinde, yarı finallerinde ve Türkiye'de şampiyonluk maçlarında çok etkili olan pivotumuz Khem Birch ise bu karşılaşmada 2 sayı, 5 rebound, bir asistle yine üstlerine düşeni yaptı. Onu da tebrik ediyoruz. Tarık Biberovic bahsettiğimiz gibi sadece 5,5 dakika süre aldı ve bir reboundla takımımıza katkı yaptı. O da sakat sakat oynadığı için, hasta hasta, sakatlamayalım, hasta hasta oynadığı için. Mert Emre Ekşioğlu 1,5-2 dakikaya yakın parkede kalıp çok da fazla katkı yapamadı. Son olarak kaptanımız Melih Mahmutoğlu ise 2 rebound 2 asistle katkı yaptı. Sayı atamadı dünkü karşılaşmada. Bu şekilde bizim takımımızın istatistikleri. Şimdi gelelim kupayı kaybeden rakibimiz Beşiktaş'ın istatistiklerine. Onlarda da Dotson çok önemli işler yaptı. Hani geçen sezon çok önemli oyuncularını kaybetti ama yerine koymuşlar gerçekten de. Dotson çok etkiliydi. Bu sene bayağı isminden bahsettirecek gibi gözüküyor. 25 sayı, 3 rebound, 4 asistle oynamış ve artı 17 tutturmuş artı eksi konumunda. O da çok önemli. Yani tek başına maç alıyordu adam az kalsın. Ucuz atlattık. <laughs> Brown'a baktığımız zaman o da çok etkili isimlerden bir başkası. 16 sayı, 5 reboundla oynadı o da. Jonah Matthews 11 sayı 1 reboundla oynadı. Conor Morgan 9 sayı 4 reboundla oynadı. O sakatlandığı için fazla parkede kalamadı. Biraz daha kalsa zaten canımızı sıkacak işler yapabilirdi. Lamar 8 sayı 1 rebound 2 asistle oynamış. Yerlilerden Berk Uğurlu 6 sayı 1 rebound 1 asistle. Yasin miydi? Aslan 5 sayıyla oynamış. Ante Zizic 3 sayı 8 rebound 4 asistle oynadı ve son olarak da Brown 2 reboundla oynamış. Beşiktaş'ta da skora ve ona katkılar bu şekilde oldu. Karşılaşmadan sonra tabii ki Şaras ve oyuncularımız da basına demeçler verdiler. Bakalım ne demişler. Hemen onları bir göz atalım. Şaras aynı düzeyi 40 dakika boyunca koruyamazsınız. Çünkü her şey yeni ancak Beşiktaş'ın çok kolay geri gelmesine izin verdik. Mika, Onuralp, Wade ve Tarık da maç içerisinde fiziksel sorunlar vardı ama 3-4 haftadır birlikteyiz. O yüzden bir sayıyla bile kazanabilmek, bu kupayı almak çok güzel. Çok mutluyum ve onlarla gurur duyuyorum demiş. Taraftarımızın desteğine değinen Şaras, inanılmazdı. Hem yetkililer hem federasyon çok iyi idare etti aslında. Çünkü iki taraftarların da aynı ortamda olması gerçekten kolay bir şey değil. İki taraf için de çok güzel oldu. Taraftarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeller ve en güzeli de ilk defa Avrupa'ya gelen Amerikalı oyuncuların bu tecrübeyi yaşaması, onların yüz ifadesini görmek çok güzeldi diyerek röportajı noktalamış. Bir de kupayı kazanan oyuncularımız neler demiş. Hemen onlara bakalım. Kaptanımız Melih Mahmutoğlu, sezona kupayla başlamak çok değerli ama bundan daha da değerlisi Sayın Ali Koç Başkanımıza, Sertaç ağabeyime ve tüm yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel günler yaşadık. Geçtiğimiz günlerde de antrenmanlarımıza geldiler. Çok duygulandık. Ben de her zaman yerleri çok ayrı hep ve öyle olacak. Bizim üzerimizde emekleri çok. Saadettin Başkanımıza hem hoş geldin diyoruz ve kupayla başladığı için tebrik ediyoruz. Uzun bir sezon olacak. Sezona moral ve motivasyon için kupayla başlamak çok güzel. Tüm camiamıza ve taraftarlarımıza bu kupa armağan olsun. Bugün gerçekten burada Fenerbahçe camiasının, ailesinin ne kadar büyük olduğunu herkes gösterdik. Tüm yöneticilerimiz beraberdi. Kupayı da beraber kutladık. Saadettin Başkanımız ve Sertaç ağabeyimizle birlikte kupayı kaldırdık. Belki bugün maç daha kolay geçebilirdi ama sonuçta final oynuyorsunuz. Artık bundan sonrası birlik olalım, kimseyi dinlemeyelim. Her şeyin üstesinden gelecek bir gücümüz var. Bizi bozmak isteyen çok kişi var. O yüzden hiçbirine izin vermeyelim ve birlik olalım. Zaten başkanlarımız da bunu gösterdi. Taraftarlarımız tüm branşlarda bize inanmaya devam etsin. Teşekkür ederim şeklinde konuşmuş. İşte kaptan dediğim böyle olur ya. Melih, yani bu adama geçen sene hani basketbolla ne kadar alakası var çok da bilmiyorum da millet işte bıraksın artık, Euroleague'de oynayamıyor, bundan kaptan mı olur gönderin falan diyorlardı ama şu cümleleri kurabilecek bir adam, o gitsin diyenlerden bir tanesi şu cümleleri kuramaz takım için. O yüzden Kaptan Melih'in gerçekten takıma nasıl sahip çıktığı, nasıl birleştirdiği, takımı nasıl bu hallerde korumaya çalıştığını görüyoruz ve tüm branşlarda diyerek de çok çok daha önemli bir iş yapmış darısı futboldaki kaptanlarımız artık. Artur Zagars, taraftarlarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Maç başlamadan önce ve maç boyunca muazzamdılar. Sezon bu şekilde başlamak çok güzel diye kısa bir demeç vermiş. Onur Alp Bitim, şu anda bulunduğum hissi tarif etmem çok zor. Çocukluk aşkımla ilk resmi maçımda ilk şampiyonluğumu yaşadım. Bu güzel armanın ve ailenin bir parçası olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Gelecek onca kupanın ilki Fenerbahçe'de var olsun. Helal olsun kardeşim Onur Alp Bitim. Çok güzel bir, yani bu hani çocukluk aşkın falan demesi bunlar bitiriyor oluyor zaten. Helal olsun Onur Alp kardeşim. İnşallah çok başarılı olacaksın bu kulüpte bu sezon.
Jantunen sezona muhteşem bir başlangıç oldu. Atmosfer çok iyiydi. Bu oyuncularla oynamak gerçekten çok kolay. Çok güzel. Çok güzel. Bak arkadaşlarına yüceltiyor. Bak bu karakter meselesi ya. Hani bazen bir cümle çok şey belirtir. Jantunen'in bu cümlesini ben çok sevdim. Kafamda yer edecek. Gelelim diğer oyuncuları kim konuşmuş? Emre Ekşioğlu bu yıl içerisinde 4 kupa almış olduk. Sezona çok güzel bir başlangıç yaptık. Biliyorsunuz Fenerbahçe her zaman en yukarı hedefleyen bir takım. Takım içerisindeki hava da çok güzel. Ben bütün kalbimle tüm takıma ve staff'a inanıyorum. Her şey çok güzel olacak. Bizi destekleyen, buraya gelen tüm taraftarlarımıza çok teşekkür ederim demiş. Genç yerli oyuncularımızdan genç Emre Ekşioğlu. Armando Bacot yeni transferimiz inanılmaz güzeldi. Bu kadar fazla bir kalabalık beklemiyordum. Aslında neyi beklediğimi de bilmiyorum. İlk defa böyle bir ortamda maça çıktığım için heyecanlıydım. Kupa kazanmak çok güzel demiş. En çok da zaten Armando Bacot'tan bahsettiler. O yüzündeki şaşırma ifadelerini falan. Daha çok şampiyonluklar kazanacaksın burada Armando kardeş. <laughs> Alış bunlara. Taraftar hele Euroleague maçlarına gör bak neler neler olacak. Khem Birch inanılmazdı. Artık bütün kupaları aldığım için emekli olabilirim. <laughs> Gülerek söylemiş o da zaten bunu. Taraftarımız Avrupa'nın en iyi taraftarı. Onlar herkesten çok daha iyi. Helal olsun Khem Birch. O da geçen sene başında çok zorlandı ama sezon sonunda yapabileceği maksimumunu yaptı ve kalitesini ispatladı. Kontratı da kaptı. Bu sene ondan çok şey bekliyoruz. Özellikle Armando Bacot'un dediğimiz gibi Sertaç'ın ayrılmasından sonra Armando Bacot'un da Avrupa kurallarına, Euroleague'e alışması, oyun setlerine alışması falan çok uzun zaman alacağı için Khem Birch'e çok büyük bir yük düşecek 5 numarada. O yüzden onun o dirençli, güçlü günlerine geçen sezonun sonundaki gibi ihtiyacımız var. Röportajlar da bu şekilde baktığımız zaman son olarak bu sene birçok yeni yabancı katıldı kadromuza. Uyum sürecinin henüz başındayız. Ama lig ve Euroleague başladı. Olası kötü sonuçlar alırsak şaşırmayın ya da üzülmeyin. O zaman aklımıza gelecek tek cümle başta söylediğimiz gibi bizim Şaras'ımız var olsun arkadaşlar. Yolun sonunu her zaman Şaras belirleyecek. Takımımıza, yönetimimize güvenin ama en başta Şaras'a güvenin. Bunun için yapması gereken her şeyi yaptı çünkü bugüne kadar. Yaptıkları zaten yapacaklarının teminatı. Önümüzdeki 10 günlük süreçte 2 Euroleague ve 2 tane lig maçı var. Dün oynadığımız maçın dışında. Onlarla birlikte 10 günde 5 maç ediyor. Daha hemen başlangıçta böyle bir tempo. Önce ligin ilk maçında cumartesi akşamı Bursa deplasmanında Tofaş ile oynayacağız. Ardından çarşamba akşamı Euroleague çift hafta maçında açılışı kendi evimizde Paris Basket ile yapacağız. Bu karşılaşmalardan sonra da Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcastleriyle yine yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse.
Başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.